Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta kimsenin oynamadığı sunuculara gireceğiz. Yani bomboş sunuculara gireceğiz ve bakalım nelerle karşılaşacağız. Biliyorsunuz eskiden bizim de sunucumuz vardı. Artık yok. Yürümedi. Gitmedi. Battık diyelim. Ve bakalım kimsenin oynamadığı çok güzel sunucular bulabilecek miyiz? Ya da saçma sapan şeyler mi bulacağız? Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada sunucu olarak da Türk sunuculara bakacağız. Daha keyifli olur diye düşünüyorum. Şimdi son sayfaya geldiğim zaman bunların hepsi kapalı. O yüzden birazcık daha yüksek sayfalara çıkmamız gerekiyor sanırım. İlk açık bulduğum sunucuya gireceğim. Ve buldum. oynalarenetwork nokta com. Hayır, giremiyoruz. <laughs> Belki bu yüzden boştu sunucu. Her denemede farklı bir hata veriyor bu arada. Adonis Craft. Hadi deneyelim. bir nokta yirmi nokta dört hemen geliyorum. Sunucunun açıklamasında <laughs> exit yapamadım yazıyor. Aha, başardık. Dümdüz sunucuymuş bu. Burada hiçbir şey yok ki. Burada gerçekten hiçbir şey yok. Tamam, o zaman bu arkadaşa bir not bırakalım. Tam burada doğduk. Şuraya da bir not bırakabiliriz bence. Berk Muhammet kanalına abone olur musunuz? <laughs> Reklam. Birazcık daha profesyonel gözüken sunuculara bakalım. Bir şey diyeceğim, bu sunucuda niye sadece bir kişilik yer var? İçeri bakmak istiyorum. Çok private bir sunucuya benziyor da. Kayıt olmamızı söylüyor ya. Üşenmeyeceğim, kayıt olacağım. Tamam. Başardık. Ya slash login. E o güzel bir sunucuya benziyor. Kral var burada. Aynı ben. Buraları kırabiliyor muyum? Kıramıyoruz. Tüh. Burası Skyblock sunucusu sanırım. Bak bunu bunu yapmayı öğretmiş bize. Bunu, bunu az şaşırmadık bu arada. Çok tatlı olmuş burası bu arada. Bu ne bilmiyorum, bu ne bilmiyorum. Eşya mı satı? Demon Slayer. Oha. Baya baya güzel bu arada. Birinci gün ödülümüzü aldık. Ne? Kazı kazan. Kazı kazan, kazı kazan. Ee, nasıl kazanacağım? Kazıyacağım. Oha! Kazıyorum. <laughs> Çok güzel. Ee, üç hediye kutusu çıkarttım. Kazandım galiba. iki tane altın elma. Yes sir. Bir tane daha kazıyalım. Bunda Bunda yok ya. Bundan çıkmadı. Olmadı ve bir dahaki sefere eyvallah eyvallah. Otomatik piston. Kızıltaşa gerek kalmadan pistonlar otomatik çalışır. Bir şey diyeceğim, bizim sunucumuzdan daha güzel <laughs> gözüküyor bu. Tabi artık yok sunucumuz. O yüzden sormadan söyleyeyim. Çok tatlı yapmışlar bu arada. Bu sunucu niye açık? Açık olmasına rağmen niye hiç kimse oynamıyor burada? Çok tatlı gözüküyor bence sunucu. Oynayanlar bunlarmış. Kral sen niye odunsun ya? <gasps> Bizim anahtarlarımız var. Tamam. Hangisi hangisi şunu açabiliyorum. Ne çıkardım? iki adet vote kasası anahtarı çıkardım. Tamam, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Şimdi bu vote kasasını açıyoruz bununla. sekiz tane elma çıkardık. altı tane kum çıkardık. Oyuncu kasası. Oyuncu kasası pahalı bir kasaya benziyor. bir saatlik uçuş hakkı. Elitra var. Demir kılıç. Kırık taş. Oo, uçuyoruz. Tabii uçuyoruz dedim, sözülüyoruz. Ee, adama nasıl gittiğini bilmiyorum. Artık biliyorum. Vay be. Hypixel'den güzel olmuş. Ama hızlı craftlama menüsü bu da çok... Oğlum bu sunucu bana satsanız da çok iyiymiş bu sunucu.
<laughs> Bu arada bu videoda gireceğim hiçbir sunucu bana sponsor değil. Sadece giriyorum ve gerçekten düşündüklerimi söylüyorum. E, bu sunucuyu biraz fazla övdüğümü düşündüğüm için bunu söyleme kararı aldım. Güzel sunucuymuş. Yapanların eline sağlık. Luricraft. Bakalım bu sunucu nasıl bir şeymiş. Oo, her sunucuda da register atmamız gerekiyor galiba. Oğlum bu bizim map'imiz. Oğlum bizim sunucu, eski sunucumuzdaki map'imiz çalmışlar. Oha, inanamıyorum. <laughs> Ya, ya, ne? Çalmış şerefsizler. Sunucumuzdan map'imizi çalmışlar. Şu ejderhayı bile hatırlıyorum. Bizim lobimizdi bu. Alo. Neredesiniz? Map'imi çalmışsınız. <laughs> Hayır. Skyblock lobisine bakalım. Beyaz liste yok, kilitlendik. Skyblock'a giremiyorum. Survival. Survival'a hiçbir şeye giremiyorum. Box mining, buna girebiliyorum. Bu oh, burası bizim değil. Burası bizim değil ya. Bu arada hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Sunucumuz vardı demiştim. Çok uğraşmıştık. Az önceki gördüğünüz map'te bizim sunucunun lobisiydi. Ve şu an diyor ki sunucu erken erişim sürümündedir. Ulan daha sunucu erken erişimdeyken ilk günden mi çaldınız lan? O lobi bizim eski map'imizdi. Eski dediğim zaten o map vardı. O map'le kaldı. Biraz açık kaldı sunucu. Bir süre sonra kapandı yani, değişmedi. Oo, burayı ne yapmışlar lan böyle? Ama gram övmüyorum burayı. <laughs> Bizim map'imizi çalmışlar. Box mining ne ki bu arada? Ben bu şeyi bilmiyorum. Atlıyor muyum aşağıya? Atladık. Buraları kırıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Bok gibi ya burası. Buraya bir kez daha bakayım dedim. Gerçekten aynısı ya. İnanılmaz. Hiç beklemiyordum bunu, biliyor musunuz? Lan buralar falan da aynı ya. Neyse, bu sunucuda daha fazla bir şey yapmayacağım. Bakalım başka sunucular neler var. Umarım bu sunucunun sahibi videomu izler de yaptığı hatayı farkına varır. Çok büyük bir ayıp. Gladio nokta com nokta tr, bir gladio nokta com nokta tr'ye de bakalım o zaman. Ee, hoş bulduk. Bu giriş yaptırmadı bize. Yani premium bir sunucu. Sunucu hakkında bilgi, menüler, dünyalar. Bu ne sunucusu hiçbir fikrim yok. Hediye kuponu başlangıç. Ee, sandığım gitti. Ben bu... He, lag olmuş sunucuda. Belki de millet bu yüzden oynayamıyordur. Bir daha deneyeceğim. Sunucu belki de sunucu bir kişi bile kaldırmıyor <laughs> olabilir. Az önce girmeye çalıştığım sunucu çöktü. Bir daha da giremiyorum. Kral S M P. Abi göbek atalım ya yazmış. Bakalım S M P'sinde kimler var. Kimse yok tabii ki, görebiliyorum ama neler var? İnsanların evlerini yıkabilir miyiz acaba? <laughs> Sanırım bu sunucu da bozuk. Hiçbir şekilde giremiyoruz. Dümdüz survival sunucusu yapmışlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. İsmi falan yok. Ee, devam et. Özel bir kaynak paketi ekliyorlar. Vanilla Survival değil miydi bu? Sade Survival yazıyordu. Merhabalar, hoş bulduk. Yok yok, yardıma hiç ihtiyacım yok. Selection.
Sol mu sağ mı? Sol, sağ, sol, sağ, sol. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Claim block. Ben ben survival sunucularını bilmiyorum. Galiba yardıma <laughs> ihtiyacım vardı. Buraları kırabiliyor muyuz? Tamam, survival yerine çıkmayı arayalım. Savaş eğitmeni. Hayır, yok. Biraz karışık bir şeymiş gibi bir hissiyatı veriyor bana. Bir de Türk sunucusu olmasına rağmen her şeyi İngilizce yapmışlar. Tahminimce İngilizce hazır bir paket olabilir bu. Ne oldu lan? Merhaba kapitan. Bunu bir daha yap. Al lan. Al. Al. Buraları kırabiliyor muyum? Burası... Oo, devasa burası. Benim canım niye az? O, burayı claimleyebiliyor muyum? Slash lands claim. Tüh. Yapamıyormuşum. <laughs> Ben buraya geldim ama acıktım. Ne yapacağız? Bunlardan da... Bunlar canımı götürüyor mu? E canımı götürüyor ama yiyemiyorum. Oo, kale bulduk. Hadi gidelim. Level atlıyoruz. Çevikliliğimiz artıp artıp duruyor bizim koştukça sanırım. Ben nasıl buraya geldiğime dair hiçbir fikrim yok. Bir şey diyeceğim. Bu ben değilim. Benim skinim değil bu. Danger. Guardian went crazy. Use the hidden passage. Guardian kafayı yedi. Gizli yolu kullan diyor. Ya bana ne? Ya Guardian Guardian yok burada. Evet, tahmin ettiğim gibi hazır bir paket kullanmışlar. Map'ler dahil takılıyorlar. Ve hiçbir şey yapamıyorum zaten. Büyük ihtimal anlamadığımdan dolayıdır. Bir şey yapabiliyor olmam gerekiyor. Sadece ben nerede olduğumu bilmiyorum. Evet, benlik değil burası. Ve çok bir emek göremedim sunucuda zaten. Şu an bir hedefim daha var benim arkadaşlar. Map'imizi çalan bir kişi daha bulabilecek miyiz? Buraya bizim eski sunucu adımızı yazarsak bir şey çıkıyor mu? Oh, bari böyle çıkmasın. <laughs> Ne ya? Cactus Craft Skyblock. Ben buna giriyorum abi. Sanırım bu Skyblock sunucuları, bu da bakımlı abi. Skyblock sunucuları bir kişilik yazıyor. Ama aslında bir kişilik değil. Hani sunucular birleşik, sadece herkes kendi girdiği sunucuda oynuyor. Bilmiyorum. Öyle bir şey galiba Skyblock sunucuları. Tamam, bu M C N Y V H nokta net'i deneyelim. Açık bir sunucu. Hoş bulduk, merhabalar. Hemen kayıt alalım. E-posta belirlemek istemiyorum. Merhabalar. mister Box'suz kasan var ha. mister Box'umu ver bakayım. mister Box. Hani, hani vardı? Girdim, yok. Burası bana bir şeyin havasını verdi. Burası bir şeylere benziyor ama neye benzediğini çözemedim açıkçası. Sunucu bilgileri bir Hypixel'e benzemiyor değil açıkçası. O Speed Builder oynamak istiyorum. Kazanma sıralaması. Oha, loading'e bak. Bütün sıralamaları almış. Helal olsun oyuncuya. He, komedi. Sanırım tek başıma olduğum için hiçbir şey oynayamayacağım bu sunucuda. E, lobiye dönemiyorum. Lobiye dönme şeysi yok. Slash lobby falan beni götürmüyor geri. Bu sunucuda oynayanlar varmış. Ama keşke geri dönebilsem, diğer yerlere girmek istiyordum. Aa! Belki beni bu lobiye gönderir. Şey diyeceğim, bu nasıl bir sunucu I P'si? Pulsar Network hashtag yeniden. Gelin bakalım. Umarım hacklenmeyiz. Purpur bir nokta on dokuz nokta dört. Tamam, ben bir nokta on dokuz nokta dördü bilirim de purpur ne bilmiyorum. Merhaba. Lütfen. Oha! Antibot korumasına bak. Çok iyiymiş. Merhaba. Uf, yine bir register. Merhabalar arkadaşlar. Pulsar Network hashtag yeniden. Ne varmış burada? Ha, sanırım Skyblock sunucusu bu. Burada market var. Markete satabiliyoruz buraya. Ama almak sıfır dolar yazıyor. Alayım o zaman. Nasıl alayım? Burada bir şey var. Menü var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha, buradan satın alabiliyoruz. Aynen, buradaki şeyleri satın alabiliyoruz. dört dolara alıyoruz. iki nokta altı dolara satabiliyoruz. Param yok. İnşaat alanı.
Bir oturayım izleyeyim şuraya o zaman ya. Ulan yapıyor ya. Yapıyor. Bu adam yapıyor ya. İzleyeyim. Çok iyi yapıyor inşaat. <laughs> Tamam peki bu sunucu ne? Marketi gördük. İskelet var orada. Marketi gördük. O kadar inşaat alanı gördük bir de tabii ki de. İskelet dövemiyorum. Bunu açamıyorum. Bunu dövemiyorum. Bunları kırabiliyor muyum? Tüh. Bir tane sunucuyu yanlışlıkla böyle grieflesek çok komik olurdu. S A köprü build deyince bu build'le bu köprü build'le köprü build'leyece build aranır. Oğlum bunlar ne arıyor burada? Bunlar ne arıyor burada? Dur bakayım, bunu öldürsem bana item düşürecek mi? Bana hasar da veremiyor. Yok, item vermedi ya. Sen ooo bayrak. Bayrağını alsam yerleştirebilir miyim acaba? Birbirinize vurmayın lan. Bekleyin, hepinizi öldürürüm, merak etmeyin. Ben acıktım, lobide acıktım. Bayrak verdi. Bayrak? Tüh, bayrak yerleştirsem iyiydi. Köylü! Depo bir buçuk K'dan açık arttırmada. <laughs> Çok ilginç bir sunucu. Hala ne olduğunu anlamadım. Yani sunucuda her şey var ama sunucunun ne olduğunu bilmiyoruz. Skyblock mu bu? Slash is yo. Sağdaki komutları izleyeyim. R T P rastgele ışınla beni bakayım. Aa dur. Hareket etmemem gerekiyor. R T P ışınla beni. Rastgele bir yere ışınla bakalım. Dümdüz survival sunucusu da olabilir bu. Evet galiba evet survival sunucusuymuş. Şu ağacı biri kesmiş. Bunu ağaç bırakmamışsınız. Tamam o zaman burada bir yerde bir ağaç alalım. Eee... Tabela bırakalım. Evet. Merhaba Pulsar yeniden. Berk Muhammed abone olun. Bunu buraya koyalım. Harikasınız. <laughs> F G nokta k u nokta net Forever Gamers'tır umarım bu F G. Oh be, sürüm değiştirmemize gerek yok. Merhabalar, merhabalar. Aktif oyuncu sıfır. Gelecek sezon Skyblock. Burada parkur markur falan da yazıyordu sanki ya. Haftalık ödül. Bir haftadır oynamıyorum. Ödül alamamız birazcık mantıklı. Bu kozmetikleri biliyoruz. Bunlar bizde de vardı da bizimkiler de aynı tabii ki tabii ki. Survival'da kimse yok. Bir girelim. bir nokta yirmi. Tamam, anladım. E, buraya nasıl girdim o zaman? Gizemli kutu bizde yok. Evet, bu sunucuda da hiçbir şey yokmuş. Yazan hiçbir şey yok burada. Çünkü şurada bak, event, parkur, survival, zombie, mommy bir şeyler yazıyordu. Hiçbirini göremedim. Şöyle bir iki kişinin oynadığı sunucuya mı girsek acaba? Buldum. Play bidik bidikworld nokta com. Bir kişi oynuyor bu sunucuda. Hadi girelim bakalım o kimmiş. Çok merak ettim. Ee, oh bu da çok, çok iyiymiş. üç, dört, bir, altı, yedi. Evet. Sürümümüzü değiştirmemiz gerekiyormuş. Gireceğim bu sunucuya, taktım kafayı. Kafayı. Aha geldik. Oha yandaki şey çok güzel. Oo çok iyiymiş buranın girişi. Bu sunucuya iki yüz seksen üçüncü giren kişi benmişim. Dan Wood diye bir rehber var. Selam. Ben Bıdık. Merhaba rehber. Bana oyunu öğretir misin? Mini games. Giremiyorum. Tüccar. Tüccarda bir şeyler yapabiliyorum, istemiyorum. Gezgin. Oo, Bu menü çok iyiymiş. Acayip hoşuma gitti bu. Ücret ücretsiz, hadi gidelim. Götür beni Jack Sparrow. Eyvah. Survival'a girdik. Rastgele bir yerdeyiz. Ben geri gitmek istiyorum. Burada yapacak hiçbir şey yok. Lobiye nasıl gideceğim? Lobi. Alo. Heh. Warp görevci. Warp görevci nerede? Merhaba görevci. Görev istemiyorum. Oh, sandıklara bak. Çok iyi. Oo, ben de istiyorum. Bana bu sandıklardan verin. Hiç anahtarım yok. Fakiriz. Danwood. Bot musun? Burası sadece Survivor sunucusu mu? Survival sunucusu mu? Parkur var. Oh, parkur. A, lan beş bloktan atlamış adam iki bloktan atlayamıyor. Gerçekten ne kadar kötü bir parkurcuyum diyecektim. Tamam, yapıyorum şimdi. Aa! Tamam, bu sefer yapıyorum. Hallet. Nereye atlayacağım? Ha. Oo, çok iyi gidiyor. Skorum dokuz, skorum on, on bir. Çok. Buna çıkacağım. Böyle atlayacağım. Sonra buna geri döneceğim. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Fena gidiyoruz. üç bıdık lirası kazandım, heyecanlandım. Bıdık lirasıyla ne yapacağım Danwood? Abi adam cevap vermiyor. Çok büyük ayıp ediyor şu anda bana cevap vermeyerek. Bıdık lirasıyla ma- maden alacağım. üç bıdık lirasıyla galiba hiçbir şey alamıyorum. <gasps> Alabiliyorum. Buğday alabiliyorum. Balık alabiliyorum. Mob. Oo, bunlar pahalıymış. Bunlar pahalıymış. <gasps> üç tane altın alabiliyorum bıdık lirasıyla. Benim iki yüz elli altı bıdık liram varmış. <laughs> Bıdık lirası ne ya? Eşya satın alamaz. Bunlar alınamıyormuş ki. Oha, gast gözyaşı alabiliyorum bıdık lirasıyla. Tamam, bir tane bıdık lirasıyla gast gözyaşı aldım. Tamam, bu sunucu da bana yeter galiba. O E S C'si çok güzelmiş buranın. İçeri gitmiştim, kusura bakma. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum Dan. Bıdıklarımla gast gözyaşı aldım. İyi yapmış mıyım? <laughs> Bu sunucunun son sayfalarındaki tek açık sunucu bu. Revenge diye bir sunucu ve iki kişi oynuyor bu sunucuda. Ya yirmi sayfa var bu sitede. on altıncı sayfaya kadar bütün sunucular kapalı ve sadece bu sunucu açık. Az önceki sunucuyu çok beğendim bu arada, ellerine sağlık. Oha, östeki ortadaki kod ne öyle? Box P V P'de iki oyuncu var galiba. En çok parkur skoruna sahip on kişi. Oha, error'a bak, bütün şeyleri sıralamayı doldurmuş. <laughs> Skyblock boş. Survival boş. Box mining'miş dolu olan. P V P değil alancı. Aa, buraya ne gelecek acaba, çok heyecanlı. Tamam, şu box mining'e bakalım neyim. Giremiyorum. Sunucu bakımda. He, bakım yapıyorlar, anladım. Onlar adminler oğlum. Beni de alın ne olur. Konuşabilmek için V I P olmalısın mı? Vay be, sunucuda konuşmak için para vermemiz gerekiyormuş. Bizim sunucumuz böyle miydi lan? Acaba biz de para istiyor muyduk lobide konuşmak için? <laughs> İstediysek hepinizden özür diliyorum şimdiden. Kızılay Network. Hadi deneyelim. Sadece yirmi kişilik bir sunucu. Girdik ve <laughs> karşımızda bunlar var. Aşağıda verilen görevi ilk yazan kazanır. Görev iki adet cooked beef tüketin. Ben Yunus'un evi lütfen yağmalamayın. Oo, sağ ol. Oo, bir sürü eşya.
<laughs> Etiniz yok mu ya? Görevi tamamlayayım. Mağara. Et et et. Lan cammış ya. Tüh. E, çok iyi bir mağaran var. Eline sağlık. Ee, o zaman şöyle yapalım. Değiştiriyorum bunu. Berk Muhammed'in evi lütfen yağmalamayın. <laughs> Çok kötü birisiyiz. Sandıklarını da alalım. Sandıkları yapmak, craftlamak zordur ya. O arka bahçesi de varmış. Çok tatlı, çok tatlı. Başka neler var burada? Ben Yuniş. Başlangıç itemleri için çok teşekkür ederim. Burası ilginç bir yere benziyor. Buraya tırmanalım. Oo, ne yapmış buraya? Burayı kapatalım. Ya geldiğim gibi yağmur yağıyor. Etrafta başka hiçbir şey göremiyorum. Aha. Burası kocaman bir mağara ama mağaraya girilmiş. Aa, bunda da çevikliğim artıyor koştukça. Aynı plugin'i kullanıyorlar bir de. Bu iki blok almışım ben Yuniş'den. Ben Yuniş kral adamsın ha. Şöyle bir yükselelim bakalım yukarıda neler varmış. Kumu da kullanalım. O camları da kullanalım. Evet, yukarıdan bakınca hiçbir şey göremiyorum etrafta. O zaman buraya bir ağaç dikiyorum. Kendi evimi yapıyorum buraya. Yanına da bir tane meşale ışık olsun. Evet, benim evim hazır. Ben burada yaşarım kardeşim. Buraya da değerli eşyalarımı koydum. İtemlerimiz de var. İyi bir başlangıç ya- yaşadığımızı düşünüyorum. Ve buradan da Ben Yuniş'in evini izleyebiliriz. Sunucuya girdiğinde haberimiz olacak. Chat'e yazalım, konsoldan görürler belki. Ben Yuniş eşyalar için teşekkür ederim. <laughs> İsmine bak. Clan Clan Tag. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı bir sunucuya girdik ve beni en çok şaşırtanın hangisi olduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Gerçekten bizim sunucumuzdan bizim map'imizi birebir çalmışlar. Kalbimi kırdı o sunucu. Ee, bu videoyu izlerlerse haberleri olsun, gerçekten beni üzdüklerini bilmelerini istiyorum. Belki de kim bilir başka ne sunucular vardır bizim eski sunucumuzun map'lerini, ee, pluginlerine, belli başlı şeyleri çalmışlardır. Hiçbir fikrim yok. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.